Merhaba arkadaşlar. Sulu çözeltilerde asit baz dengesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi ise zayıf asit ve bazları beraber işleyeceğiz. Zayıf asit ve bazlardaki pH hesaplamaları nasıl yapılır? Bunları beraber işleyeceğiz. Peki bir asitin zayıf ya da kuvvetli olduğuna daha önceki videolarımızda bir kısmında değindik diyelim. Şimdi ise tamamen bir asitin ya da bazın nasıl zayıf ya da asit olduğunu göreceğimiz birkaç tane yöntemimizi sizlere ifade edeceğim. Sevgili arkadaşlar, suda kısmen iyonlaşan, elektrik akımını iyi iletmeyen asit ve bazlara ne diyoruz? Bakın arkadaşlar, kısmen, eğer bir asit %100 iyonlaşsaydı kuvvetli asit veya baz diyecektik. Kısmen iyonlaştığı için artık biz onlara ne diyoruz? Zayıf asit ya da bazlar diyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zayıf asit ve bazların suda çözünme denklemi bir nedir sevgili arkadaşlar? Dengedir. Evet, bir zayıf asit ya da baz gördüğünüz zaman artık bunların suda bir kısmının iyonlaştığını söylediğimiz için, yani tamamı ürünlere dönüşmüyor. O zaman bu bir denge sabitidir ve bu nedenle denge sabitleri vardır. Zayıf asitlerin denge sabitlerini biz Ka olarak ifade ederken zayıf bazların denge sabitleri ise Kb ile ne olacaktır? Gösterilecektir sevgili arkadaşlar. Eşit molar derişimli asit veya bazların aynı sıcaklıktaki Ka ve Kb değerleri ne kadar büyükse asit veya baz o kadar kuvvetlidir. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar bakın. Şimdi ben bu bir zayıf asit olduğunu şuradan gördüğünüz gibi çift yönlü okumuz var. Hadi beraber bir denge bağıntısı yazalım. Ka eşittir. Ne yapacaksınız? Ürünler bölü girenler. Hidrojen iyonunun derişimi ile A eksi iyonunun derişimini neye bölüyorsunuz? HA'ya bölüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Peki Ka değerinin büyük olması için ürünlerinizin büyük olması gerekir. Yani bir asit suda ne kadar fazla iyonlaşıyorsa o kadar derişimi fazla olacaktır. Bu da ne demektir? Ka değerinizin büyük olduğu anlamına gelecektir. Bakın bir baz, sonuçta bunun bir baz olduğunu söylüyoruz. OH iyonu, o zaman bunu da denge bağıntısını yazalım sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki B artı çarpı OH eksi bölü BOH olarak yazıyorsunuz. Biliyorsunuz ki denge bağıntılarında sadece gazlar ve sulu çözeltiler yazılır sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Ka ve Kb değerleri diğer denge sabitleri olduğu gibi denge sabitini değiştiren tek bir faktörünüz var. O da sıcaklıktır sevgili arkadaşlar. Sıcaklığınız değişmediği sürece ne yaparsanız yapın bunun denge sabitini değiştiremezsiniz.
Peki bir asit ya da bazın zayıf olduğu nasıl anlaşılır? Genel bir tekrar yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Diyor ki suda çözündüğünde kısmen iyonlaşıyorsa zayıftır. Bakın şimdi arkadaşlar, bize burada HA'nın kuvvetli asit, bunun da zayıf asit olduğunu söylüyor. Peki diyelim ki bunları vermedi, ben size şöyle yaptım. Burada 200 tane varsa 200 tane bundan, 200 tane de A olduğunu söyledim. Bu ne demektir? Bu adamın %100 iyonlaştığı anlamına gelir. Ama 200 tane elinizde madde varken 5 tane bundan oluşuyorsa, 5 tane de bundan oluşuyorsa işte siz buna artık zayıf bir asit olduğunu söylersiniz. Çünkü neden? 200 tanenin belli bir kısmı iyonlaşmış sevgili arkadaşlar. Bu bir. 2. Bakalım başka nasıl anlayabiliyoruz? Asidin ya da bazın suda çözünme denklemi denge tepkimesi ise, yani diyor ki size arkadaşlar, burada çift yönlü ok varsa işte bu bir denge tepkimesidir diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın NH3 zayıf bir bazdır. Hidrojen siyanür de yine zayıf bir asit olduğunu söyleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakalım 3. Sulu çözeltisinde asidin derişimi hidrojen iyonu derişiminden, bazın derişimi de OH iyonu derişiminden büyükse asit ya da baz zayıf olduğunu söylersin. Ne demek istiyor şimdi bize? Bakın sevgili arkadaşlar. Elinizde iki tane asitiniz var. İkisinde derişimleri ne? Aynı. Peki derişimlerinin aynı olması onların suda %100 iyonlaşacağını veya bir kısmının iyonlaştığını nasıl anlarsınız? İşte çözeltilere bakarsınız. Sevgili arkadaşlar, bu adam HX, bakın iyonlarını ayrıştırıyorum ben bunu. H artı X. Şimdi bu adamın derişimi 0.1 molar, 0.1 molar, 0.1 molar ise baktım 0.1 molar, hidrojen iyonum da 0.1 molar. O zaman siz bu adama kuvvetli asit diyebilirsiniz. Peki gelelim bir HY'ye. HY'yi ayırdığımda H artı Y eksi olacaktır. Bu adam da 0.1 molar, 0.1 molar, 0.1 molar olsaydı bakalım 0.1 iken hayır, bu adam 0.0001 molar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar küçük. O zaman artık bu adam kuvvetli bir asit değil. Bu adam 10 üzeri eksi 4'ü iyonlaşmış sevgili arkadaşlar, ne kadar az. Onun için ne diyeceksiniz? Bu adama ise zayıf bir asit diyebilirsiniz. Birinin asitlik kuvveti 2'den büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. Bir başka. Asit veya bazın pH değeri beklenen pH değerine eşit değilse zayıftır. Bu ne demek? Aslında yukarıda birazcık bahsettik ama. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. pH değeri 1, pH değeri 3. Yani bu adam pH değeri 7'den küçük olduğu için bunlara asit diyeceğiz. Ama acaba hangisi asitin kuvvetli mi zayıf mı olduğuna karar verelim.
Şimdi her ikisi de 0.1'er molar. Yani şunu demek istiyorum. Ben X'i, bakın X'i açtığımda biliyorsunuz ki bir tane hidrojen iyonum olacak burada. Peki gördüğünüz gibi bu adam 0.1 molarsa bu adam da 0.1 molar olsaydı. Peki siz bir adamın pH değerini nasıl buluyorsunuz? Eksi logaritmasını alıyordunuz değil mi arkadaşlar? 10 üzeri eksi 1'ini alırsanız bu adamın pH değerini 1 bulmuş olursunuz. Doğru mu? Doğru. O zaman bu adam kuvvetli bir asit olduğunu söylersiniz. Bakın gelelim Y'ye. Öyle Y'yi açtığınız zaman bir hidrojen iyonu derişiminiz olacaktır. 0.1 molar 0.1 molar olsaydı 10 üzeri eksi 1'den o da ne olması gerekiyordu? O da 1 olması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi bu adamın pH değeri 3. Yani bu adamın 10 üzeri eksi 3 10 üzeri eksi 3'tür. Siz de bu adamın eksi logaritmasını alırsanız, değil mi arkadaşlar? Bu adamın eksi logaritmasını alırsanız işte bu adamın pH değerini 3 bulmuş olursunuz. Yani beklenenden daha farklı çıktığı için bu adam zayıf bir asit olduğunu söylersiniz. Sevgili arkadaşlar, aynısını burada gördüğünüz gibi pH değerleri 7'den büyük olduğu için bu adamların pH değerleri 7'den büyük olduğu için bunlara baz dersiniz. Fakat kuvvetli mi zayıf mı? Bakın bu adam pH değeri 13 ise bu adam bir bazdır. O zaman pOH değeri de 1'dir. Hakikaten siz Z'yi açtığınız zaman bir tane OH iyonu olacak. Eğer bu adam 0,1 ise bu adam da 0,1'dir. Siz bu adamın eksi logaritmasını alırsanız pOH'ı 1 bulursunuz. Evet, o zaman bu kuvvetli bir baz dersiniz. Gördüğünüz gibi bu adamın pH değeri 10 ise pOH değeriniz de 4'tür. Yani pOH değerinin 4 olması için de 10 üzeri eksi 4 olması gerekir. Gördüğünüz gibi burasıyla bu uyuşmadığı için bu da zayıf bir baz olduğunu söylersiniz sevgili arkadaşlar. Asit ya da bazın iyonlaşma denge sabiti varsa, işte arkadaşlar aslında sorularda bulacağınız en önemli nokta budur. Adam size eğer soruda Ka ya da Kb değerinden bahsediyorsa artık bunun lamicimi yok. Bu ya zayıf bir asittir ya da baz olduğunu kesinlikle söylersiniz. Şimdi konjüge asit baz çiftlerinde asidin Ka değeri ile bazın Kb değerinin çarpımı K suya. Sevgili arkadaşlar, nasıl biz pH ile pOH'ın toplamı biliyorsunuz ki değil mi arkadaşlar? Yani P su diyelim ve daha doğrusu X'in toplamı biliyorsunuz ki 14 olduğunu söylüyorduk. Hatta hidrojen iyonun derişimiyle OH iyonunun derişimini çarparsak buna da biz K su diyorduk. Yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. Aynı şekilde sevgili arkadaşlar Ka ile KB'yi çarparsanız da cevabı 10 üzeri eksi 14 bulursunuz. Neden?
Çünkü sevgili arkadaşlar siz konjüge asit baz çiftini biliyordunuz. Hani aralarında hidrojen iyonu kadar fark olacaktı. Hidrojen veriyorsan asit, hidrojen alanlara da baz diyorduk. Şimdi bir asit ya da baz ne kadar zayıf ise eşleniği o kadar kuvvetlidir. Bakın arkadaşlar, HNO2'nin Ka değerini vermiş 10 üzeri eksi 5. Peki bunun eşleniği olan NO2 eksinin Kb değerine bakın 10 üzeri eksi 9. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar küçük olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu ne kadar kuvvetliyse bu o kadar da zayıftır. Veya gördüğünüz gibi bu adamın Ka değeri buysa Kb değeri de bu olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü her ikisinin çarpımı 10 üzeri eksi 14 olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi NH3, bakın arkadaşlar ne kadar zayıf bir baz veya işte ne kadar olduğunu görüyorsunuz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 ise bunun karşılığı olan asite bakıyorsunuz. Mesela 5 çarpı 10 üzeri eksi 10. Yani eşlenik asit ne kadar zayıfsa onun karşılığı olan baz da o kadar kuvvetli olduğunu söylersiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. 12. Sorularımıza bakacağız sizinle beraber. Şimdi burada bir ifade var sevgili arkadaşlar. Şimdi bu iyonlaşma yüzdesini size formül olarak vermeyeceğim ama size soruda göstereceğim. Bir asit veya bazın sadece 25 santigrat derecedeki pH ve pOH değerlerine bakılarak zayıf ya da kuvvetli olduğu hakkında yorum yapılamaz. İşte en önemli nokta burasıydı. Yani bir adamın pH'ına bakarak siz onun kuvvetli ya da zayıf olduğuna karar veremezsiniz. Karar vermenizin 4-5 tane yolunu size az önce gösterdim. Şimdi burada çözeceğim sorularla beraber bu konuyu pekiştireceğiz. Sevgili arkadaşlar, soruları nasıl başlıyoruz? 25 santigrat derecede 0,4 molarlık HA sulu çözeltisi için iyonlaşma yüzdesini soruyorsa kardeşim bu adam bir kere zayıf asit olduğunu söylersin. Bu bir. İkincisi aynı sıcaklıktaki pH değerini bulun. Bakın size burada adam zaten Ka değerini vermişse bu adam bir kere nedir? Zayıf bir asit olduğunu söylüyorsunuz. Peki sevgili arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Öncelikle HA bu adamın sulu çözeltisini ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce HA, biz buna aqua diyelim ve ne olacaktır? A eksi aqua olacaktır. Sevgili arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz ki denge tepkimelerinde başlangıç, değişim ve denge. Peki elimizde başlangıçta ne kadar var? 0,4 molar bundan var ve bunlardan yok. Doğrudur.
Peki arkadaşlar, bize bunun ne kadar iyonlaştığını biliyoruz mu? Bilmiyoruz. pH değerini vermemiş. O zaman yapalım. Ya diyelim ki bu adamdan X ayrılmışsa bunlardan X oluşacak. Bundan da X oluşacak. Dengeye geldiğinde 0.4 eksi X, bundan X, bundan da X oluşacak. Sevgili arkadaşlar bakın, size bu adam denge sabitini verdiği için bu soruyu çok rahat yapabilirsiniz. Peki Ka eşittir nasıl yapıyoruz? Hidrojen iyonu çarpı A eksi bölü HA yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Hadi değerleri yerine yazalım. Peki Ka değerimizi yazacağız. Ka değerimiz 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir. Bu ikisinden de x olduğu için x kare bölü 0.4 eksi x. Sevgili arkadaşlar, burada çok önemli bir yere değinmek istiyorum. Şimdi zayıf asit ya da bazlarda iyonlaşan yüzdeniz o kadar küçük ki siz 0.4'ten o iyonlaşan miktarı çıkardığınız zaman hiçbir şey değişmeyecektir. Onun için ne olur? İhmal edilir. Yani ne demek istiyorum? Bakın 0.4'ten siz 10 üzeri eksi 4'ü çıkarırsanız, yani 0.4 eksi 0.0001'i çıkarırsanız değişen bir şey olmaz. Yine cevabınız 0.4 olur. Onun için iyonlaşan yüzdelik her zaman ne yapılır? İhmal edilir. Yani bunu ihmal ediyoruz. Hadi beraber devam edelim. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir x kare bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. Sevgili arkadaşlar çarparsak burayı ne olur? 4 ile çarparsanız 10 olur. 10 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir x kare olacaktır. Zaten bunlar birbirini götürür. Buradan ne olacaktır? X kare, yani her iki tarafın x kare eşittir 10 üzeri eksi 8. Her iki tarafın kare kökünü alırsanız x buradan 10 üzeri eksi 4. Peki sevgili arkadaşlar, siz bu adamın yani x'leri buldunuz. Bana bu adamın pH'ını soruyor. Peki sizin pH'ınızı x bulduk mu arkadaşlar? pH'ınızı bulmanız için eksi logaritma hidrojen iyonunun derişimini yazacaksınız. pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyon derişimini kaç bulduk arkadaşlar? 10 üzeri eksi 4. 10 üzeri eksi 4'ten bunlar birbirini götürse pH değerinizi 4 bulmuş olursunuz. Peki sevgili arkadaşlar, iyonlaşma yüzdesini nasıl bulacaksınız? Bakın iyonlaşma yüzdesi şöyle bulunur. Şimdi sizin 0.4 molarınızda 10 üzeri eksi 4 iyonlaşırsa, öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Peki yüzde ne kadar iyonlaşır? İşte bu kadar. X buradan eşittir 100 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. Sevgili arkadaşlar buradan ne olur? 1 bölü 4. Şimdi buradan 10 üzeri 2. 10 üzeri eksi 2 eksi 2. Bir de buradan geldi 10 üzeri eksi 1 kaldı.
Gördüğünüz gibi 1 bölü 4 ne demektir? 0.25, yani 0.25. Bir de buradan var 0.025. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar ne kadar az bir oranda iyonlaştığını görebiliyorsunuz. Evet, yapmanız gereken öncelikle bunun bir zayıf asit olduğunu anlamaktır. Bunu Ka değerinden anladık. Yine bir denge olduğu için başlangıç, değişim ve denge yapıyoruz. Daha sonra ne kadar iyonlaştığını kendimiz söylüyoruz. X, X. Size denge halindeki bütün derişimleri bulmanız için Ka değerinden yola çıkarak öncelikle ne yapıyoruz? X değerimizi buluyoruz. Daha sonra pH değerine geçiş yaptıktan sonra iyonlaşma yüzdesini buluyoruz. Demek ki 0.4'te 10 üzeri eksi 4 iyonlaşırsa yüzde ne kadar yapıp gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde 0.025 iyonlaşmıyor. Ne kadar az olduğunu söyleyebilirsiniz. Peki sevgili arkadaşlar, buradaki sorudayız. Arkadaşlar 25 santigrat derecede 0.1 molar HOCl sulu çözeltisinin pH değerini vermiş. Arkadaşlar asitlik sabitini soruyorsa ben bu adamın bir kere zayıf bir asit olduğunu söylerim. O zaman burası ne olur? H artı OCl eksi. Şimdi burası aqua. Bunun sulu çözeltisinden bahsediyoruz zaten sevgili arkadaşlar. Şimdi bu da aqua sulu çözeltisi. Peki başlangıç, değişim ve dengeye bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi başlangıçta elimde benim 0.1 molarım var. Bunlardan yok. Peki sevgili arkadaşlar, bundan ne kadar iyonlaştığını bilmiyorum ama sanki bir yerden bulabilirim. Size bu adamın pH değerini 5 vermiş. Peki pH değeri demek eksi logaritma hidrojen iyonu derişimi demek değil midir sevgili arkadaşlar? Siz burada bu adamı 5 vermişse o zaman demek ki bu adamın derişimi 10 üzeri eksi 5'tir sevgili arkadaşlar. Çünkü ben bu adamın logaritmasını alırsam 5 bulmuş olurum. Yani siz buradan aslında ne buldunuz? Siz hidrojen iyonunun derişimini 10 üzeri eksi 5 buldunuz. O zaman şuradan devam edelim. Demek ki arkadaşlar buradan 10 üzeri eksi 5 iyonlaşacak. 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 5. Ne oldu dengede? 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 5. Burada ise 0.1 eksi 10 üzeri eksi 5. Sevgili arkadaşlar Ka değerini bulmak istiyoruz. HA çarpı OCl eksi bölü HOCl. Buradan zaten ben burayı 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 0.1 eksi 10 üzeri eksi 5. Sevgili arkadaşlar iyonlaşma oranı ne yapıyorduk biz? İhmal ediyorduk. O zaman yapmanız gereken Ka değeriniz eşittir 10 üzeri eksi 10 bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. O da ne yapar? 10 üzeri eksi 9 yapar sevgili arkadaşlar.
Evet, bir sonraki sorumuzdan devam ediyoruz. 25 santigrat derecede 0,2 molar XOH sulu çözeltisinde iyonlaşma yüzdesini vermiş. Arkadaşlar şimdi bize pH değerini soruyor. Şimdi yapmamız gereken, bu adam bir kere iyonlaşma yüzdesini vermişse bize yapmamız gereken burada öncelikle bu adamı iyonlarını ayrıştırmaktır. Bunların hepsi aqua sulu çözelti olduğunu biliyoruz. Peki başlangıç, değişim ve dengeye devam ediyoruz. Arkadaşlar başlangıçta elimizde bizim 0,2 molarımız var. Bunlardan yok. Sevgili arkadaşlar zaten bana bu adamın iyonlaşma yüzdesini vermişse ben soruyu şu şekilde çözerim. Yani yüzde 0,05 iyonlaşıyorsa benim elimde 0,2'nin ne kadarı iyonlaşacaktır? Yani aslında 0,2 çarpı yapabilirsiniz. O zaman x'i buradan bulmaya çalışalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 100 yapalım. Hadi buradan bulalım arkadaşlar. Ne yapar? 2 ile 5'i çarparsanız 10. 10 üzeri eksi 3 bölü 10 üzeri 2. Sevgili arkadaşlar x buradan 1 olduğu için 10 üzeri eksi 2. 2 de yukarıdan gelecek, 10 üzeri eksi 4 bulmuş olursunuz. Yani bu adamdan 10 üzeri eksi 4 iyonlaşırsa bundan da 10 üzeri eksi 4, bu adamdan da 10 üzeri eksi 4 oluşacaktır. Bana pH değerini soruyor. Sevgili arkadaşlar pH değerini soruyorsa ben buradan OH'tan yola çıkarım. Peki pOH'ı nasıl bulacağız? Eksi logaritma OH iyonunun derişimini yapacaksınız. Peki pOH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 4 yaparsanız bunlar birbirini götürür. POH değerinizi 4 bulursunuz. Adam bana pH'ın toplamı 14 olduğuna göre pH artı POH 14 olduğuna göre pH'ı da buradan 10 bulmuş olursunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Diyor ki 25 santigrat derecede pH değerinizin 9 olduğunu söylemiş. pH değeri 9 arkadaşlar bir kere bu adam pH değeri 7'den büyük olduğu için bu bir bazdır. Şimdi sulu çözeltisinin 2 litresinde kaç mol? Arkadaşlar bir kere benim şimdi C6H5NH2 bu bir sulu çözelti aslında, yani bunun suya atıldığını düşünürsek şimdi o zaman ne yapacak? Bu bir baz olduğuna göre hidrojen alacaktır. C6H5NH3 oldu artı bir tane de OH oluşacaktır. Ha, belki bu denklemi yazmak çok zordur ama arkadaşlar bu bir zayıf olduğunu düşünürseniz bakın şöyle yapabilirsiniz. Mesela BOH gibi de düşünebilirsiniz. Yani açarsınız, burası B artı OH yapar geçersiniz. Yani bu kadar denklemi oluşturmaktansa bu ifadeyi de kullanabilirsiniz.
Peki benim elimde neler var? Bu bir baz. Başlangıç, değişim ve dengeye beraber bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu bir sulu çözeltisi aqua, bu zaten sıvı, bunu biliyoruz. Aqua ve aqua sevgili arkadaşlar. Şimdi ne kadar olduğunu bilmiyoruz başlangıçta. Ama bize pH değerini 9 vermişse arkadaşlar, bir adamın pH değeri 9 ise pOH değeri de 5'tir. Bu adamın o zaman OH iyonu derişimi kaçtır? 10 üzeri eksi 5'tir sevgili arkadaşlar. Yani şu adam 10 üzeri eksi 5 ise bu da 10 üzeri eksi 5 oluşmuştur bunlardan. Öyle değil mi? Peki arkadaşlar şurayı çizelim. 10 üzeri eksi 5 oluşmuştur. Demek ki bunlardan da bu adamdan da 10 üzeri eksi 5 gitmiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi benim elimde 10 üzeri eksi 5 var. 10 üzeri eksi 5. Buradan da ise x eksi 10 üzeri eksi 5. KB değerini verdiğine göre KB eşittir. Arkadaşlar şu ikisini çarpacağız zaten. 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü x eksi 10 üzeri eksi 5. Bunu zaten ihmal ediyoruz. Eşittir kaç bu adamın değeri? 1 çarpı 10 üzeri eksi 9. Sevgili arkadaşlar buradan KB değerini bulalım. Daha doğrusu KB değerimiz var. Şimdi x çarpı 10 üzeri eksi 9 eşittir 10 üzeri eksi 10. O zaman x buradan 10 üzeri eksi 1 olarak bulunur. Yani ne demektir o da? 0,1 molardır. Bana ne diyor sevgili arkadaşlar? 2 litresinde kaç mol? Molarite eşittir M bölü V. Buradan yaparsanız 0,1 eşittir N kaç litresinde? 2 litresinde. O zaman N'i buradan 0,2 mol bulmuş olursunuz. Son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 25 santigrat derecede nitrik, daha doğrusu arkadaşlar bu nitrit asit dediğimiz HNO2 asidi için asitlik sabiti Ka değeri kaçmış? 5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buna göre aynı sıcaklıktaki NO eksi için bazlık sabiti sevgili arkadaşlar sanki HNO gördüğünüz gibi bakın burada sanki sulu çözeltisini düşünürseniz ne yapacak? Buna hidrojenini verecek. Verdiği için burada bir tane NO2 eksi ve H3O oluşacak. Yani bunlar birbirinin neyine benziyor? Eşlenik. Doğru mudur? Eşlenik asit baz çiftidir.
O zaman demiştik ki Ka ile KB'nin çarpımı K suya eşittir. Şimdi size burayı vermiş 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı KB eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 14'tür. Buradan yaparsanız KB'yi yalnız bırakalım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 4. KB değeriniz eşittir 1 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 10. Sevgili arkadaşlar bu da KB eşittir 0.2 çarpı 10 üzeri eksi 10. 2 de o şekilde yazarsanız 2 çarpı 10 üzeri eksi 11 bulmuş olursunuz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda nötralleşme tepkimelerine başlıyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.